Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Java derslerimizin 12.sinde beraberiz. 12. dersimizin konusu çoklu array'ler. Yani normalde array'ler şu ana kadar bahsettiğimiz şekliyle tek boyutlu olabiliyordu. Ama normalde çift boyutlu, 3 boyutlu, 4 boyutlu array'ler de olabiliyor. Bugün biz iki boyutlu array'leri, daha doğrusu çok boyutlu array'lere giriş olarak iki boyutlu array'leri ele alacağız. Her derste yaptığımız gibi yeni bir tane Java class'ı oluşturalım. Bunun için class seçtikten sonra ders 12'yi yazdım. Buraya geldikten sonra public static void main yazıyorum. Süslü parantezime de oluşumu tamamlamış oldum. Şimdi şu ana kadar gördüğümüz array'lerde normalde liste yazdıktan sonra bir tane köşeli parantez koyuyorduk. Fakat bugünkü dersimizde dediğim gibi iki boyutlu array'leri ele alacağımız için iç içe liste ismini verelim. Ve bu sefer iki tane köşeli parantez aç kapa yapıyoruz. Buradan sonra da direkt sanki süslü parantezde bir liste yaratır gibi değerlerimizi vermeye başlayalım. Şimdi normalde bir boyutlu yaratıyor olsaydık bu şekilde yaratmamız yeterli olacaktı. Ama bu sefer iki boyutlu yaratıyoruz. Dolayısıyla şu ibareyi yazıp iki boyut yaptık. Fakat burada önemli olan bir şey var. O da şu. Buranın da başına bir tane daha süslü parantez ve sonuna bir tane daha süslü parantez yazmamız gerekiyor. Bu iki boyuttan oluştuğunu gösteriyor. Şimdi isterseniz bir tane daha örnek yaratalım. Int iç içe liste yazdım. Tabii ki bunlar sadece integer olmak zorunda değil. Bazen karakter de koyabilirsiniz bunların yerine. Bunları yazdıktan sonra yine eşittir diyorum. Bu sefer süslü parantezimi açtım. Eşit sayıda olmasın. Bu sefer şöyle olsun. 9, 10 olsun. Diyelim ki burada sadece 11 olsun. Bu içerideki listemde, küçük listede. 12, 13, 14, 15 olsun bu listemde. Şimdi noktalı virgül koyduktan sonra oluşumu tamamladım. Burada yapacağım şey, istersek for döngüsüyle direkt kodumuzu yazabileceğimiz gibi yeni bir tane fonksiyon yaratarak da onu çağırarak da bu iç içe listelerimizi konsola bastırabiliriz. İsterseniz diğer yöntemi kullanalım. Çünkü şu zamana kadar hep genelde fonksiyon tanıtmadan sadece for'larımızı, while'larımızı, döngülerimizi yazarak ya da if şartlarını yazıp system out println'le konsola bir şeyler bastırıyorduk. Fakat main'in içinde, yani main'in dışında ama aynı class'ın içerisinde başka bir tane daha fonksiyon oluşturup onu çağırabiliriz. Şimdi onu yapalım. Diyelim ki Yine statik olsun. Yine ekrana bir şeyler döndürsün ama bu döndürücü sayı, döndürdüğü şey sayı, karakter gibi bir şey olmaktansa sadece konsola yazı bastırmak olsun. Dolayısıyla void yazıyoruz. Eğer integer, string falan tarzı bir şey döndürseydi o zaman onun türünü burada void yerine belirtmemiz gerekirdi. Sadece konsola bir şey yazdırıyorsanız void yazmanız yeterli buraya. Ve doğru tabii ki. Fonksiyonun ismi göster olsun. Bir parametre olarak iç içe iki boyut, yani iki boyutlu liste alsın. Onun için de şu ifadeyi bıraktıktan sonra süslü parantezimi açıyorum. Süslü parantezimi açtıktan sonra bir for döngüsü, çünkü for döngüsü, oluşturduğum for döngüsü listemin içerisine girip kaç tane elemanı olduğunu, yani mesela şuradaki iç içe liste diye tanıttığımız listenin aslında iki tane elemanı var. Birinci elemanı şu kısım, ikinci elemanı da şu kısım. Ama mesela iç içe liste 2 numaralı listenin eleman sayısı 3. Çünkü bakın burada bir tane var, bir hücre var. Burada bir hücre var ve burada da bir tane hücre var. Ama mesela iç içe listenin birinci elemanının uzunluğu da 2, ikinci elemanın uzunluğu 1, üçüncü elemanın uzunluğu ise 4. Yani değişiklik gösterebiliyor. Dolayısıyla iç içe listelerdeki çalışma mantığını iyi kavramamız gerekiyor. Bunu anlamak için bir for döngüsüyle ekrana bastırmak istiyorum. For integer i eşittir 0 dedikten sonra yazacağım komut şöyle olması lazım. I küçüktürken liste nokta length'ten i'yi bir arttır diyeceğim. Şimdi neredeyim? Şu an bu listenin, diyelim ki şu listede çalışıyorum. İçine girdim. Kaç tane eleman sayısı var? 2 tane eleman sayısı var. Bir bu kısım var. Bir bu kısım var. Şimdi yapmak istediğim şey bu 1, 2, 3, 4'ü ekrana bastırmak. Sonra aşağıya geçip 5, 6, 7, 8'i ekrana bastırmak. Aynı şekilde bu liste içinde 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 şeklinde bastırmak. Şimdi ilk kısımda şu yazdığımız ilk for döngüsünün dış tarafında, yani çekirdek tarafında bu kısma bu kısmı ele almış olduk. Yani şu 1, 2, 3, 4'lük kısmı ele almış olduk. Şimdi tek tek bunların elemanlarını ele almam gerekiyor. Dolayısıyla içeri girip bir for döngüsü daha yazacağım. Bunun içinde for integer i, pardon, integer j eşittir 0 dedim. Yine aynı şekilde j sayısı küçüktürken listenin i'inci elemanının uzunluğundan dedim. Sonra da j'yi bir artır dedim. Bunu kapattıktan sonra süslü parantezimi tekrar açıyorum. Burada yapacağım şey system out print ln olmasın, yan yana bassın. O zaman neyi ekrana basmasını istiyorum? O da tabii ki listemin i ve j'nci elemanı. Yani ilk, diyelim ki ilk yuvanın içerisindeki, ilk hücrenin içerisindeki ilk elemanı. Sonra ikinci elemanı, sonra üçüncü elemanı, sonra dördüncü elemanı. Sonra ikinci kısma geçecek. O da i'nin 1 olduğu durum. O zaman da j'nin yine 0 olduğu durum 5. J'nin 1 olduğu durum 6. Buradaki j'den bahsediyoruz. J'nin 3, 2 olduğu durum pardon 7. 3 olduğu durumda 8. Tek tek ekrana basmış olacak. Yine tekrar noktalı virgülle burada sonlandırıyorum. İstersek bunların tabi rakamlar birbirine bitişik olmasını istiyorsak şuraya şöyle bir kod bırakabilirim. Buraya bir ters slash T yazıyorum. T demek tab demek. Yani bu Word'de, Excel'de kullandığımız tabla aynı şeye geliyor. Tabii, pardon, bunu şuraya yazmamız lazım. Şu kısma yazarsak evet çalışacak. Dediğim gibi araya bir boşluk bırakarak sanki birkaç space gibi düşünün. 5 tane space bırakarak aralıklı yazmasını sağlıyor. Bunun bir diğeri n olabilir. N yine aşağı print ln oluyor. Aşağı yazmasını istemiyorum. Yan yana yazmasını istiyorum. Bunu yaptıktan sonra kodumu şu an çalıştırabilirim ama görsel olarak daha okunaklı olmasını istediğim için şuraya ekstra bir ifade eklemek istiyorum. O da şu olsun. System out <clears throat> print ln yazdıktan sonra, pardon, print yazdıktan sonra diyelim ki i artı 1 diyelim. Şuraya da şu an evet i artı 1 dedikten sonra artı dedikten sonra satır yazalım. Yani mesela birinci satır yazsın. Yanına da bunları yazmaya başlasın. Bunu yazdıktan sonra noktalı virgülümüzü koyalım. Ve tabii ki mesela ilk satır bittikten sonra araya bir boşluk bırakıp ikinci satır yazmaya başlasın. Bunu sağlamak için de tabii ki bu kısma gelip system out println yazıyorum. Şimdi bakalım. Konsolu biraz aşağı indirelim. Evet, herhangi bir kodumda bir hata gözükmüyor. Şimdi kodumu hazırladıktan sonra tabii ki bu oluşturduğum göster komutunu çağırmam gerekiyor. Nasıl çağıracağım? Göster yazıyorum buraya. Göster fonksiyonun bir tane parametre alıyor. O da gördüğümüz gibi bir tane iki boyutlu array. Onun için de buraya geldim. Ne yazacağım? İlk listemin ismi iç içe liste. İkincisi de iç içe liste 2. Bunu da buraya yazalım. Noktalı virgüllerimizi unutmayalım. Bakın şu an hata gösteriyor. Çünkü bu nedenle içe içe liste değil, iç içe liste <laughs> olması lazım. Evet, bazen gözden kaçabiliyor bu tarz şeyler. Evet, save ettikten sonra hatanın ortadan kalktığını görmekteyim. Kodumu çalıştırdığım zaman, ilk defa çalıştığı için Java aplikasyonu olarak belirteyim. Bakın şimdi nasıl bir çıktısı oldu. Evet, bu tabii ki iki şeyi birlikte bastığımız için böyle oldu. İstersek şuraya bir ayıraç koyalım. System out println.
<clears throat> İkinci liste diye buraya not düşelim. Yine aynı şekilde hakeza buraya da birinci liste diye bir not düşelim. Hatta araya da bir tane boşluk atalım. Save ettim. Kodumu tekrar çalıştırdığım zaman bakın birinci listenin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde tutulduğunu ve ikinci listenin 9, 10, diğer satır 11 ve son satır nokta 12, 13, 14, 15 şeklinde tutulduğunu görmekteyim. Yani eğer bir Excel tablosu yapıyor olsaydık şu an oluşturduğumuz bu komutla oluşan tabloların, array'lerin pardon, listelerin nasıl tabular olarak yani tablo şeklinde görüneceği hakkında bilgi sahibi olmuş olduk. Bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Bugünkü dersimizde çok boyutlu array'leri ele almış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bizi izlemeye devam edin.